Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber olma oyunu oynuyoruz ve evet, YouTube'da <clears throat> YouTube'da YouTuber olma oyunu oynuyoruz. Şimdi kendi evim, evimiz böyle. Evimiz bulup geliyor. Evet arkadaşlar, evim böyle. Yani çok kötü bir ev. altı bin abonem var. Bu arada bu serinin devamı gelmesi için e, alttan abone olup videoya like atabilirsiniz. Bu arada öbür kanalımda like, e, pardon öbür kanalımda açıklamadan girebilirsiniz ve ona da abone olursanız sevinirim. E, sadece bu Süper Lig futbol oyununu oynayabiliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Evet. Şimdi editörümüzü yapıyoruz. Evet, video tamamlandı. Evet arkadaşlar, video yayınlandı. Tam tamına seksen altı bin dokuz yüz doksan dokuz yüz dokuz izlendi. Wow. Evet. Bir tane daha video seçelim. Videoyu çekmeyi bırak sayılar. Sil. Tüm videolarını seviyorum. Ne? Tıraş. Sensin lan. Evet, evet, evet. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Kanala abone olmazsanız kanalı bırakacağım. Dur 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 dur. Etrafımızı şöyle yapalım. Evet. İzlenme. La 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 la. on beş mega biftek var. Ben sadece muz yiyeceğim. Bu arada evi dekorasyonu bir sonraki bölümde yapayım bence. Yani oyun dondu. Evet arkadaşlar, güzel. Bu arada arkadan ses geliyor. Biliyorum, çok sıcak diye vantilatörü <clears throat> yani açtım. Vantilatörü açtım, yani çok sıcak. Yanıyorum, yanıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bu arada sekiz bin abone. Not funny. Not. Şimdiye kadar en komik YouTuber. En komiyimdir. Sen en kötü YouTuber'sın. Ne? Ee, futbol oyunu oynuyoruz. Ding ding dong ding dong. Dong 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 dong. Dong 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 dong. Ding dong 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 dong. Ding dong dong. Oğlum. Evet, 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 evet arkadaşlar. yüz otuz beş. Wow. Evet, şimdi biraz bu video olsun. Şimdi gideceğiz ekipman almaya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dayanamıyorum. Bakalım kaç izlendik. Bak dışarı çıkayım şimdi. Nerede? Nerede? kırk dokuz bin beş yüz otuz beş izlendi. altmış bin altı yüz on altı. dokuz. Paramız iki bin yedi yüz otuz dört. Koş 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 koş. Bu adam da hoverboard. Evet arkadaşlar geldik. Bunların hepsini aldım. Bunu aldım. Para etmiyor. Para. elli binde bunu yapacağım. elli bin abone. Umarım gerçek hayatta da bu kadar abone olur. Umarım gerçek hayatta da dokuz bin abone olur. Bu arada şunların yerini değişsem. Evet arkadaşlar şunun yerini değiştireyim. Şöyle dışarı, dışarı görünsün. Yer. Şunu da şu. Ben sildim yanlışlıkla. Alacaktım makineyi. Evet, şunu şuraya koyacağım. Yatağı getireyim. Bakın tam şuraya. Şunu da hmm, bunun yanına.
Evet, şimdi öbür oyunumuzda yirmi beş bin abone umarım olur. Bu arada siz de gerçek hayatta bana abone olun. Yoksa üzülürüm. Üzülürüm. Ben sarılırım. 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 Sarıldım. Ve ve. Hadi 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 hadi. Ne bakıyorsun be sen? Hmm. Hadi kaç izlendi? Çabuk çabuk. Pardon. Evet. Bakalım bakalım. yirmi beş bin. Bu arada serinin devamında birisi de geldi. Aa, bunu yanlış yere koymuşuz. Evet, şunu şöyle koyalım. Evet. Bakalım. Kaç izlendi? Oo. on bir bin. Şu an yirmi beş bin yapalım ya. Bu arada diğer videolarımı da izlemek istiyorsanız kanalım kanal yani kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Kanalıma Şraps diye gidebilirsiniz. Aa, kötü oldum ya. Bakın dang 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 dang. Kaç saniye? Ne? yüz yirmi altı ne ya oğlum, kötü oldu ya bu. Siz de gerçek hayatta bana abone olun. Ee, yüz bin yok, yüz bin olmaz. Ee, beş yüz abone olurum. yüz bin ne oğlum. Şimdi şu, şu bakalım bakalım. Oo, oo. Ne? Bakalım. Sonra kaç paraymış? Lütfen. Selamun aleyküm ablacığım. Billahi selamun aleyküm. Bu arada Roblox ismim Korkusuz Zabit. İsteyen Roblox istek atabilir. on bin. Hmm. Bakalım. Ding. Ding. Bu arada bu arada linçte bir bir de edit ya da olmayacak. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Arkamda güzel bir manzara var. Şimdi, şimdi, şimdi bu manzaranın arkasında video çekeceğim. Siz de kanala abone olup like atabilir. Aa, ne oldu? Ne oldu? Oğlum ya. Bu ne? Heh. Dur dur dur. Oğlum kötü olacak ya. üç nokta sekiz saniye. Ben kuşlarım ya. Kuşlarım. Sus lan be.
Püfür püfür esiyor. Bu arada acıktım. Şöyle bu sefer süt içeyim. Süt süt süt. Yani muzlu süt. Muzlu. Orada bana bana öyle bakıp fan falan bebe falan demeyin. Ağzınızı yüzünüzü kırarım. Evet. Dinlendirme. Oğlum bu nasıl? Nasrettin Hoca mıyım ben? Tersine yatıyorum. Kalk. Nasrettin Hoca. Sarılın. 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 Oğlum ya kötü oluyor. Öyle çok kötü. Dın dın dın. Editleme falan yapıyoruz. Bu arada bu videoyu gören kişi canımsın. Abone olursun. Yoksa şaplak geliyor. O bilgisayar kıracağım. Dın dın dın. Evet evet evet. Of of of, yüz bin yüz bin. Bin abone geldi. Ok. Ulan gerçek hayatta bana öyle gelmiyor hiç. Evet. X D sen en iyisisin. Bu video çok iyiydi susturduğumda. Git lan. Kesinlikle harika takı takı vaktimin en iyi kullanımı değil. Overrated. Git lan. Beni sinirlendiriyorlar. Ben zaten sinirliyim. Sinirli bir insanımdır. Hatta bugün sinirlendim. Evet. Söyleyeyim mi neden sinirlendim? Dondurmayı çıkmadı. Şaka şaka. Sağ sağ sağ. Oğlum videomun videonun yarısı şey gitti ya. Video taşıma gitti. <laughs> Bak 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 oradan görünüyor. Bak manzaranın güzelliğine bak. O patlıyor patlıyor. Patlıyor patlıyor oradan hiçbir şey yok. Derin kadını dediğin kimseden korkmaz. Wow, oh, az kaldı üç bin. üç bin olacak ha.
E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ismini bilmediğim oyunu oynuyoruz. Futbol oyunu. Yani futbol gibi bir şey. Em, Oğlum kötü oluyor. Çok kötü, çok kötü. Oh, üf, kes senin, kes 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 kes. Çok kötü söylüyorsun. Sorun, sorun. Aa, sinirleniyor. Beni sinirlendirmiyor. Ding dong. Wow, yüz seksen bir bin. Kaç aboneyim, kaç kaç kaç. Bakalım. Wow. iki bir, pardon, iki milyarda milyarda diyorum. iki milyarda. Çok güzel. Bu arada bir sonraki kanalımda, yani yarın bir sonraki kanalımda video geliyor. İzlemeyi unutmayın. Yee. Ding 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 ding. Bu arada biraz dışarı falan da çıkalım. Oğlum çok kötü oldu ya bu video. Neyse evime gideyim. Ding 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 ding. Hmm, merhaba arkadaşlar. Daha fazla yükleyebilir misin? Ne ama? Boring. I hate. Ay adam mısınız? Sorry. Bak. Tutuyorum şunu. Oo. Ding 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 ding. Kötü oldu ya. Wow. Bu patlar ders der misiniz? Yok ya. Yok ya. Yani benim için patlar bu ya. Evet. Bu video yüklensin. Video bitti.
Bak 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 bak. Şu manzaranın güzelliğine bir bak. Şu manzaranın şekerliğine bir bak. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun devamının gelmesi için alttan kabon, kabone, <laughs> alttan abone olup videoyu like atıp ve bildirimleri açmanız. Bay bay.